Moonstar T V'den merhabalar. Son yirmi dört saatte öne çıkan haberleri derli toplu aktarmaya çalışacağım. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni yasama yılı yetmiş günlük tatilin ardından başlıyor. yirmi Temmuz iki bin yirmi beşte tatile giren mecliste yirmi sekizinci dönem dördüncü yasama yılı başlıyor. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşma yapması bekleniyor açılışta. C H P belediyelere yönelik operasyonlar ve belediye başkanlarının tutuklanmasını protesto amacıyla Erdoğan'ı karşılamayacak mecliste, mecliste bulunmayacak, oturuma katılmayacak. Yeni yasama döneminde on birinci yargı paketi, P K K üyelerinin entegrasyonu, Abdullah Öcalan için umut hakkı ve infaz yasası gündeme gelecek. A K P iktidarının yerli ve milli diyerek yıllardır reklamını yaptığı üç önemli yatırım, savaş uçağı Kaan, Altay tankı ve TOGG otomobil yerli ve milli çıkmadı. Erdoğan yönetiminin yerli ve milli olarak tanıttığı savaş uçağı Kaan'ın motorunun A B D'li olduğu Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın motor yok açıklamasıyla ortaya çıktı. Altay tankı Almanya motor vermediği için ortalarda görünemiyor. TOGG'sa motorundan bataryasına kadar yabancı zaten. Sözcü'den Başak Kaya'nın haberine göre F on altıların yerini alacağı söylenen Kaan'ın motoru A B D'den alınacaktı. Motorların lisansı A B D tarafından durduruldu. Üretimi de yapılamıyor. Motoru olmayan Kaan'ın üretimi de olmuyor dolayısıyla. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi beşte Endonezya'ya uçak satışını hatırlarsınız. İmza törenine Türkiye ve Endonezya'nın üst düzey yetkilileri katıldı. Türkiye A B D'ye F otuz beş uçağı almak için tam bir nokta dört milyar dolar ödedi. Ancak son A B D ziyaretinden de uçaklar için bir umut çıkmadı. F on altıların modernizasyonu da belirsizliğini koruyor. Kaan ise uçamıyor çünkü motoru yok. dört ay önce TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu Kaan için övgü dolu sözler söylemişti. F otuz beşten daha ileri bir uçak demişti. Bir gazeteci Demiroğlu'na bir F otuz beş ile Kaan karşılaşsa ne olur diye sorunca inşallah böyle bir şey olmaz da F otuz beş güzel bir uçak. Kaan ondan bir tık daha önde. F otuz beş tek motorlu, Kaan iki motorlu. Kaan'ın görünmezlik özelliği bir tık ileride. Kaan'ın yüz seksen iki yüz kilometrelik radarı da F otuz beşten daha iyi. Biz istediğimiz zaman, istediğimiz yerde, istediğimiz hedefe kendimizi korumak amaçlı olmak şartıyla kullanabiliriz. F otuz beşte de bunu yapma ihtimaliniz bu kadar yok.
Bizimki iki motorlu olduğu için daha hızlı, aynı veya çok benzer görünmezlik özelliklerine sahip ifadelerini kullanmıştı. Diğer yandan Sakarya'daki tank palet fabrikası yirmi beş yıllığına ve elli milyon dolar yatırım yapacağı vaadiyle Katar'a verilince iktidarın Altay tankı da yaya kaldı. Yerli denilen tankın motorunun Almanlardan alınacağı, Almanya'nın motoru vermemesi üzerine ortaya çıktı. Yerli ve milli denilerek piyasaya sürülen, bakanlara da makam aracı olarak tahsis edilen TOGG'un motorunun da Alman Bosch şirketi tarafından üretildiği anlaşıldı. TOGG'un bataryası Çinli Siro'dan, entegrasyonu Alman E D A K'tan, şasi sistemi İngiliz Mira'dan ve tasarımı ise İtalyan Pininfarina'dan. A K P'ye verilen oylarsa tamamen yerli ve milli Türk halkından. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan New York'taki Türk evinde gazetecilere yerli ve milli savaş uçağı projesi Kaan'ın üretimine başlamak için A B D'den uçak motoru beklenildiğini açıkladı. Fidan uçak motorlarının teslimatı için A B D Kongresi'nden onay beklenildiğini belirtti. Lisansların çıkarılıp motorların gelmesi lazım ki Kaan'ların üretimi başlayabilsin dedi. Uçağın yerli ve milli olmadığı ortaya çıkınca Ankara karıştı. A K P'de deprem etkisi yaptı Fidan'ın bu çıkışı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün isim vermeden Fidan'ın açıklamalarını da düzeltmeye çalıştı. Kaan ve yerli motor geliştirme çalışmalarının planlandığı gibi ilerlediğini savundu. Kaan'ın geleceğinin hiçbir şekilde tek bir ülkenin motoruna bağlı olmadığını iddia etti. Kaan tartışmasının A K P içerisinde bir iç savaşa döndüğü konuşuluyor kulislerde. İktidara yakın bazı gazetecilere de Hakan Fidan'ın aleyhinde yazı yazmaları talimatı verildi. Gazeteci Barış Terkoğlu'nun aktardığına göre Fidan'ın açıklamaları A K P içerisinde derin bir krizi tetikledi. Fidan'a yönelik yoğun tepkilerin arkasında A K P'deki güç savaşı var. Kaan'la başlayan tartışmanın arkasında yatan temel sebepse Erdoğan sonrası A K P'de kimin daha güçlü olacağıyla alakalı. MİT'le iyi ilişkileri bilinen gazeteci Cem Küçükse Kaan'la ilgili olarak Erdoğan'a yanlış bilgi verildiğini açıkladı. Erdoğan savaş uçağını yerli ve milli olacak diye biliyormuş diye konuştu Küçük. Erdoğan'ın yine kandırıldığını, aldatıldığını savundu. Hakan Fidan'ın Kaan uçaklarına dair itiraflarından Erdoğan'a sorulan soruların sızdırılmasına dek pek çok gelişme parti içindeki güç mücadelesinin yansıması oldu. Gerilim gizlenemez boyuta ulaştı. Erdoğan sonrasına hazırlık kavgası var. Sandıkta geniş kitlelerin desteğini yitirdiğini gören iktidar bir yandan sırtını Trump'a yaslayarak ayakta kalmaya çalışıyor. Diğer yandan içeride krizlerle boğuşuyor.
Krizin bir ayağını Erdoğan sonrası ülkeyi kimin yöneteceği tartışması oluşturuyor. Bu tartışma aynı zamanda Cumhur İttifakı ortaklarından M H P'nin de geleceğine ilişkin bir hegemonya mücadelesini kapsıyor. Çekişmenin öne çıkan aktörleri ise Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Küçük damat Selçuk Bayraktar, MİT Başkanı İbrahim Kalın ve büyük damat Berat Albayrak ise şu an sahnenin biraz gerisinde. Hakan Fidan'ın Kaan uçaklarına ilişkin açıklaması, M K Y'deki tutuklamalar, medya önünde yandaşların birbirini suçlayan çıkışları içerideki gerilimi daha net ortaya çıkaran gelişmeler oldu. Hatta M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'ın Trump'la masaya oturduğu günlerde NATO ve A B D'ye alternatif olarak Türkiye, Rusya ve Çin ittifakını önermesi Ankara'da büyük rahatsızlık oluşturuyor. Şimdi Erdoğan sonrası başkanlık yarışının Bilal Erdoğan'la Hakan Fidan arasında geçeceği düşünülüyor. İl başkanlarının ardından ilçe başkanlarının da devam eden istifaları, teşkilat başkanlığına Ahmet Büyükgümüş'ün atanması, Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir'in İstanbul İl Başkanlığı'na getirilmesi ve A K P M K Y K'nın üçte birinin Bilal Erdoğan'ın yaşıtlarıyla çalış, yakın çalışma arkadaşlarından oluşması gibi pek çok durumda parti içindeki ekip hazırlığı olarak değerlendiriliyor. Tayyip Erdoğan'ın Beyaz Saray ziyareti öncesi A B D Başkanı Donald Trump'ın oğluyla İstanbul'da görüşmesi ve görüşmede A B D'den yapılacak Boeing alımının C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e sızdırılması kamuoyunda büyük tepki çekti. Devam eden süreçte Erdoğan'a yöneltilecek sorunların gazetecilere önceden verildiğini medya ombudsmanı Faruk Bildirici ifşa etti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın A B D'den beklenen savaş uçağı motorlarının gelmediği ve Kaan savaş uçağının üretiminin durduğuna ilişkin açıklamaları A K P içinde bir köstebek olduğu tartışmalarını doğurdu. Erdoğan ve partisinin en mahrem bilgileri hem C H P liderine hem de bazı gazetecilere aktarılıyor. Bu durum Erdoğan'ı çok öfkelendirdi. Sarayda köstebek avı başlattı. Erdoğan bilgi sızıntısının kaynağının bulunması için kapsamlı bir araştırmanın emrini verdi. Gelelim Erdoğan'a yöneltilecek soruların önceden verilmesi mevzusuna. Erdoğan'ın eski basın danışmanı Akif Beki, uygulamanın mimarı olmak ve çok ünlü bir gazetecinin boğazını sıkma iddiasıyla gündemde. Erdoğan'a gazetecilerin yönelteceği soruların önceden verildiğinin ortaya çıkmasının ardından Türkiye'de medya özgürlüğü tartışmaları yeniden alevlendi. Medya Ombudsmanı Faruk Bildirici, Erdoğan'ın uçağına bindirilen gazetecilerin sorularını önceden İletişim Başkanlığı'na göndererek onay aldıklarını kanıtladı.
Ahmet Hakan uygulamayı doğruladı. Amaç mükerrerliği önlemek dedi. Aynı soruların yöneltilmemesi için böyle bir uygulamanın yapıldığını savundu. Gazeteci Hüsnü Mahalli'nin tanıklığı yeni bir tartışmayı alevlendirdi bu noktada. Erdoğan'ın eski basın danışmanı Akif Beki'ye sert eleştiriler yöneltti Mahalli. Akif Beki Erdoğan'ın basın danışmanıydı. Ali Kırca'ya, bana ve birkaç gazeteci arkadaşın eline kağıt tutuşturup bu soruları soracaksınız dediler. Sıra bana gelince o soruyu sormadım. Kafama göre soru sordum. Reklam arasında Akif Beki bana bağırmaya başladı. Ben de bağırıp çağırdım diyor Mahalli. Hürriyet yayın yönetmeni Ahmet Hakan ise Beki'yi meslektaşlarını tehdit etmek ve kendisinin boynunu sıkmakla suçladı. O dönemin tanıkları anlatsın bakalım Akif Beki'nin medya üzerinde estirdiği terörü. Hangi gazetecinin boğazını sıktı? Hangi gazetecileri işten attırdı? Akreditasyonu nasıl başlattı ifadelerini kullandı. Bir keresinde bana dolaylı yoldan mesaj göndermişti. Ona aman dileteceğim diye tehdit etmişti resmen. Gazetecilerin eline soru tutuşturmaya cüret etmiş. Bunun dışına çıkana da bağırıp çağırmış. Bugün çıkmış benim dönemimde böyle bir şey olmazdı diye atıp tutuyor. İnsanda biraz utanma olmaz mı diye de ekledi Ahmet Hakan. Akif Beki ise hakkındaki eleştirilere sosyal medya hesabından cevap verdi. Beki gazeteci Hüsnü Mahalli'ye palavracıya bak, iki bin sekiz sonu ayrıldım. on altı yıldır bu sırrı niye tutmuş? Bu Esadçı o dönem Esad'la dostken Erdoğan'a eleştirel miymiş de sorusu rahatsız etmiş. Göstersin yayının videosunu. Ali Kırca ve diğerleri hayatta ellerine soru tutuşturulmuş da bir bu mu reddetmiş? Akıl yahu dedi. Akif Beki Ahmet Hakan'a da yüklendi. Kendini kiralık tetikçi değil gazeteci sayıyor diye konuştu. Beki'ye tepkiler yoğun. Gazeteci Hilal Köylü, Radikal Gazetesi'nin diplomasi muhabiri olduğu dönemde Beki'nin diplomasi muhabirlerini Başbakanlıktan kovduğunu açıkladı Köylü. Kendi Başbakanlık gazetecileri ekibini yarattığını belirtti. Onlara akreditasyon verdiğini ve ambargoyu genişlettiğini dile getirdi. Gazeteci Serdar Özsoy iki bin altıda Akif Beki'nin talimatıyla Başbakanlık korumaları tarafından gözaltına alındığını anlattı. Gazeteci Çiğdem Toker, Beki iki bin sekiz yılında Başbakanlıkta gazetecilere akreditasyon uygulayan, çok daha önemlisi bu karar nedeniyle gazete ve T V kanalları yönetimleri üzerinde uzun süreli hegemonya kuran birisi ifadelerini kullandı. DEM Parti ile A K P arasında kapalı kapılar arkasında yaşanan kriz iktidara yakın medyada yer alan haberlerle ayyuka çıktı. Yeni Şafak gazetesi DEM komisyonu sabote ediyor başlıklı bir haber yayınladı. Haberde yer alan DEM Parti terörsüz Türkiye süreci için mecliste kurulan komisyonun çalışmalarını Öcalan'ı öne sürerek sabote etmeye çalışıyor ifadeleri yaşanan uyuşmazlığı, gerilimi gözler önüne seriyor. Haberdeki şu ifadeler dikkat çekici.
Komisyon İmralı'yı ziyaret ederse süreç odağından uzaklaşır. Terörsüz Türkiye için gerekli yasal ve idari değişiklikler geri plana itilir ve önceliğin Öcalan olduğu düşüncesinin önü açılır. Bu yüzden Öcalan'la görüşmeler DEM Parti İmralı heyeti üzerinden sağlanmalıdır. Böylesi daha sağlıklı olur ifadeleri kullanılıyor. DEM Parti komisyonun Öcalan'la görüşmesi konusundaki ısrarını sürdürüyor. Cumhur İttifakı çevreleri ise bu ısrarı süreci sabote etme ve hedefinden çıkarma şeklinde yorumluyor. DEM'den gelen itirazlar meclis Öcalan'ın ayağına gidecek ya da Öcalan komisyonu ayağına çağırdı olarak yorumlanıyor. Bu da iktidarı endişeye sürüklüyor. DEM Partili Meral Danış Beştaş, eğer komisyon İmralı'ya gitmeyecekse Öcalan gelsin diyerek tartışmanın fitilini ateşlemişti. DEM Parti'den gelen en son süreç eleştirisi ise önemli. Devlet ve iktidar kanadı hala cesur adımlar atmış değil diyorlar. DEM Parti Eş Genel Başkan Yardımcısı Tayyip Temel, Öcalan'ın baş müzakereci olarak ilan edildiğini belirtiyor ama hala komisyonda dinlenip dinlenilmemesi tartışılıyor. Oysa bir adım atılacaksa onunla atılacaktır. Fakat devlet ve iktidar kanadı hala cesur adımlar atmış değil, net de değiller ifadelerini kullanıyor. Bu noktada Edirne'ye gidelim hemen. Tutuklu eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman önemli bir açıklama yaptı. Demirtaş'ın tahliyesi açısından sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihinin kritik olduğunu belirtti. AİHM'in Temmuz iki bin yirmi beşteki ihlal kararına dikkat çekti. Sürecin turnusol kağıdı sekiz Ekim dedi. Hem yerel ve uluslararası hukukun gereği olarak hem de barış ve kardeşlik sürecinin inandırıcılığının pekişmesi açısından Demirtaş ve arkadaşları hakkında tahliye kararı verileceği yönünde güçlü bir beklentimiz var ifadelerini kullandı. Aralarında Hakan Fidan'ın da bulunduğu sekiz ülkenin Dışişleri Bakanı ortak açıklama yayınladı. A B D Başkanı Donald Trump'ın Gazze'deki savaşı sona erdirmeye yönelik samimi çabalarının memnuniyetle karşılandığını bildirdiler. Hangi ülkeler bunlar? Türkiye, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri, Endonezya, Pakistan, Suudi Arabistan, Katar ve Mısır. sekiz Müslüman ülkenin gündemi Trump'ın yirmi maddelik Gazze çatışmasını sonlandıracak kapsamlı planı. Hemen belirtelim, İsrail Başbakanı Netanyahu da kabul etti bu planı. Hamas'ın ikna edilmesi için bu Müslüman ülkeler çaba harcayacaklar şimdi. MİT Başkanı İbrahim Kalın uzlaşma görüşmeleri için Katar'a gitti. Trump da bu arada üç dört günlük bir süre verdi Hamas'a. Kalın'ın davet edilmesindeki amaç Hamas'ı ikna etmesi. sekiz ülkenin plana ilişkin yaptığı açıklamada barışa giden yolu bulma konusunda Trump'ın iradesine güven duyulduğu belirtildi. Bölgede barışın sağlanmasında A B D ile ortaklığın önemi vurgulandı. Bu arada Gazze'yi yönetecek Milyonerler Kulübü'nün başına Trump'ın özel isteğiyle Tony Blair geçiyor. Trump'ın planına göre Gazze'nin yönetimi Filistinlilere değil Uluslararası Milyarderler Kurulu'na bırakılacak. Bu yapının başına da Tony Blair'in geçmesi öngörülüyor. üç yıl sürecek geçiş döneminde karar gücü tamamen bu kurulda olacak. Filistinliler ise yalnız temel hizmetleri yürüten teknokratlarla temsil edilecekler. Blair bin dokuz yüz doksan yedi iki bin yedi arasında görev yapan eski İngiltere Başbakanı. Amerika'nın Afganistan ve Irak'ın işgali dönemlerinde görevdeydi. Irak'ın iki bin üçte A B D öncülüğündeki koalisyon güçleri tarafından işgaline verdiği destek ve kitle imha silahları konusunda kamuoyunu yanlış bilgilendirmesi nedeniyle eleştiriliyor. Bu arada İsrail işgali altındaki Gazze'de açlıktan ölenlerin sayısı dört yüz elli üçe ulaştı. İsrail ordusu günlük düzenlediği saldırılarla yerinden edilenlerin çadırlarını ve barındığı sivil noktaları bombalıyor. Bir not daha aktaralım hızlıca. Trump'ın Gazze planına C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in tepkisi dikkat çekici. Plan kapsamında kurulacak kurulda Tony Blair'ın isminin geçmesine öfkeli Özel, A B D İngiltere'nin Filistinlilere sormadan hazırladığı, B M'nin görevini insani yardımların ulaştırmasına indirgeyen, Gazze'nin başına Irak işgalini desteklemiş Tony Blair'i getirmeyi hedefleyen bu plana ilişkin yaklaşımımızı Aliya İzzet Begoviç'in şu sözleriyle özetleyebilirim diyor Özgür Özel. Bu adil bir barış değil ama kötü bir barış, süren bir savaştan daha iyidir diyor. Can Holding ve Ciner grubuna yönelik soruşturmada medya satışında üç yüz elli milyon doların bavullarla bankalara taşındığı iddia edildi. Başsavcılık kaynağı belirsiz paranın izini sürüyor. Soruşturma İstanbul Küçükçekmece Başsavcılığınca başlatıldı. Sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına devredildi. Kara para aklama, kaçakçılık ve dolandırıcılık suçlamaları var. Ciner Medya Grubu'nun Can Holding'e satışı mercek altında. on bir Eylül'de Can Holding'e yönelik operasyonla başlayan süreç, önceki gün Turgay Ciner'in sahibi olduğu Ciner grubuna uzandı. Savcılık Ciner'e ait Show T V, Habertürk, Kanal bir, C Yapım ve diğer medya şirketlerinin Can Holding'e satışıyla ilgili suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama şüphesi bulunduğunu tespit etti. Yurt dışındaki iş adamı Turgay Ciner hakkında tutuklama kararı çıkarıldı. Bir zamanların vergi rekortmeni ve medya imparatoru Turgay Ciner şimdi kaçak durumuna düştü. Medya satışında beş yüz yetmiş beş milyon dolarlık anlaşma yapılmıştı. Bunun üç yüz elli milyon doları Can Holding bünyesindeki Doğal Yaşam A Ş üzerinden Ciner Holding'e aktarıldı. Para üç yüz milyon ve elli milyon liralık iki işlemle gönderildi. Ancak bu paranın Doğal Yaşam şirketine belirsiz şekilde girdiği saptandı. İddiaya göre para bavullarla bankalara taşındı ve elden yatırıldı. Başsavcılık, B D D K ve MASAK şimdi paranın peşinde. Ekonomiye bir göz atalım. Yoksulluk sınırı asgari ücretin dört katını aştı. Türk İş'in Eylül iki bin yirmi beş raporuna göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş liraya çıktı. Yoksulluk sınırı ise doksan bir bin yüz dokuz liraya yükseldi. Ağustos ayında bu tutar seksen sekiz bin üç yüz on liraydı. Çalışan kesimin yüzde kırk beşinin asgari ücretle yaşam savaşı verdiği A K P Türkiye'sinde asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Bir de DİSK'in işsizlik raporu var. Türkiye'de geniş tanımlı işsizlik yüzde yirmi dokuz virgül yediye çıktı. Gerçek anlamda on iki milyon işsiz var memlekette. Kadın işsizliği yüzde otuz dokuzun üzerinde. Ayrıca işsizlerin yüzde seksen dördü işsizlik ödeneğinden yararlanamıyor, yararlandırılmıyor. Ekonomi yönetimi bu kafada olunca vatandaş borç batağından çıkamıyor. Güncel rakamları verelim hemen. Türkiye'de insanların borcu sekiz ayda bir trilyon lira arttı. Ocak'ta üç nokta dokuz trilyon lira olan toplam kredi borçları Ağustos'ta beş trilyon liraya yükseldi. Türkiye'de insanların yüzde seksen biri yaşam biçimine müdahale kaygısı yaşıyor. Aksoy Araştırma'nın yaptığı çalışmalara göre Türkiye'de toplumun sadece yüzde on dokuzu yaşam biçimine müdahale edilmediğini düşünüyor. Aksoy Araştırma Başkanı Ertan Aksoy, yirmi sekiz Şubat döneminde üniversitelerdeki ikna odalarını hatırlattı. Başörtülü kadınların başlarını açması için uygulanan ikna odalarının bir sembole dönüştürüldüğünü vurguladı. Şimdi adliye koridorları ve nezarethaneler ikna odalarına dönüşmüş durumda dedi. İnsanların bugün bir tweet attı diye en iyi ihtimalle emniyete çağrıldıklarına, yargılandıklarına dikkat çekti. Aksoy, Leman dergisine dini değerler üzerinden yapılan baskıları anımsattı. Yaşam biçiminin tehdit altında olduğunu vurguladı. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.